Merhaba sevgili takipçilerim, umarım iyisinizdir. Her akşam yirmi iki ve yirmi dört arası iki saat sizlerle canlı yayın yapıyorum ve canlı yayında tarot sorularınızı sorabilirsiniz. Karşınızda beni göreceksiniz. Evet, şimdi güncel olarak, kolektif olarak bakalım böyle güzel bir havada e, aşklarınız ne düşünüyor, ne yapıyor? Mars Retrosu var biliyorsunuz değil mi? yirmi üç Şubat'a kadar devam edecek. Yani yirmi üç Şubat'a kadar giden sevgiliniz geri dönmeyebilir arkadaşlar. Retrodan dolayı kendilerini kötü hissedebilirler. Ee, Yengeç Burcu'nun bir dolunay var. O dolunayda dönebilirler. on dört Ocak. Bunu e, dönme için, dönme ritüelleri için kullanabilirsiniz. on üç Ocak, on dört Ocak, e, on bir, on iki, on üç Ocak dönüşler olabilir. E, dönmüyorsa da boş verin. Hani umursamayın. Çünkü sizi seven insan, sizi seven bir kadın, sizi seven bir adam, İnanın bana hata yaptığını biliyorsa, yani hata nerede? Kimde hata var? Eğer karşı taraf hatalıysa hatasını bilip dönmesi ve özür dilemesi gerekiyor. Eğer e, hatalı olduğunu düşünmüyorsa zaten o insanla da birlikte olmayın. E, çünkü kabul etmeyecektir hatasını. E, insan, insanız, hata yapabiliriz. Hepimizin bir takım sorunları olabilir. Bilinçaltında sorun olabilir ama kimse kimseye ne manevi ne maddi şiddet uygulamaması gerekir arkadaşlar. Manevi olarak da kimseyi ne hakaret edebilirsin. Böyle bir hakkın yok. Ne hakaret etme, ne küfür etme, ne o insana kötü söz söyleme. Bunların hepsi bu suç yani. Ben de tabii ki sonradan öğrendim bunları. Ben de önceden bilmiyordum ama bunlar suç. Hayatımızda da bunların olmaması gerekiyor. Niye tatlı dil varken, güzel dil varken böyle saçma sapan enerjilerle uğraşalım ki? Ee, o yüzden böyle şeyler yaşıyorsanız, size şiddet gösteren bir eşiniz varsa, size kötü davranan bir eşiniz varsa ve sizi sevdiğini söylüyorsa bu insanlar ancak değişince sizi sevsinler veya kendilerine bir bakıp dönüp deyin ki ya çok ilginç bir şey oldu. Ben bir şey anlatıyorum. Döndü bir arkadaşım bana dedi ki e, peki dedi e, ya bir olay anlatıyordum. Döndü bir kadın, bir kadın söylüyor bunu. Ya vurmanın şiddeti, boyutu önemli değil ki. Bir, bir erkek bir e, kadını ayağa kaldırdı mı aynı şey. Şiddet, bu da bir şiddet. Elini şöyle yaptığı anda şiddete giriyor bu arkadaşlar. İster vurmuş, ister on tane tokat atmış, isterse bir tane tokat atmış. Çok önemli değil. Şöyle bir soru soruyorlar. Ee, senin ağzını burnunu kan içinde mi bıraktı? Ya da işte yerlerde mi sürdür, süründürdü seni? Ya o kadar alışmışız ki bir takım medeniyetsiz, cahil, çağdaş olmayan insanların tavırlarına. Kadınlar bu soruyu soruyor. Ne yaptı? Morluk mu bıraktı? Yüzün mü morardı? Ya yüzünün morarması mı gerekiyor illaki? Sözlü şiddet de olabilir. Senin hakkında kötü konuşuyoruz, arkadaşların hakkında girdiği ortamda kötü konuşuyorsa bunlar da bir şiddet değil mi? Yani mantık olarak düşünürseniz arkadaşlar. Ee, biz niye yaşa- yaşıyoruz o zaman? Bu kadar kültürsüz, bu kadar cahil olacaksak, bu kadar kötü muamelelere de evet diyeceksek niye yaşıyoruz? Yani birazcık o yüzden Gerçekten de davul dengi dengine olmalı diye düşünüyorum. Yani ama dediğim gibi hatta eskort olsa bile hiçbir erkeğin kimseye vurmaya hakkı yok. Ben kadınlar konusunda bu anlamda çok ciddi mücadele veren, çok ciddi mücadele eden birisiyim. Ee, hiç kimse hiç kimseye şiddet uygulayamaz. Manevi ya da maddi hiç fark etmez. Ne küfür edebilir, ne hakaret edebilir. Ee, bu böyle biline. Yani kadın kadına belki yine bir derece de bir erkek bir kadına böyle bir şeyler yapmasına karşıyım. Git o zaman erkeklerle dövüş. O kadar dövüş kulübüne git o zaman, dövüş kulübüne oradakilerle dövüş. Niye kadına vuruyorsun? Ya böyle bir danışanım var da şu anda da problemli, o yüzden böyle geldiler bana, az önce konuştuk. Kadın hala diyor ki ama diyor ya diyor çok ya şey yapmadı, burnumu kırmadı, sadece gözüm morardı. Ya olur mu böyle bir şey? Arkadaşlar bunu nasıl kabul edebilirsin? Bu insan seni sevdiğini sonra nasıl düşünebilirsin? Ama ben onu çok seviyorum, biz barışsak olur mu? Ne yaptın? Vurdum. Ne yaptın? Dövdüm. Ya böyle geliyorsunuz bana. Arkadaşlar seviyorsan o adama soruyorum. Niye kadınla vuruyorsun, kırıyorsun, üzüyorsun? O an çok sinirlendim. Sinirlendiysen git duvara vur elini. Git e, şeye çimenlere vur, toprağa vur. Başka vuracak yer mi bulamadın? Ne hayvana, ne çocuğa, ne de çocuğa da gücü yetiyor bu erkeklerin çünkü. Tokat atmak çok kolay geliyor. Git bir erkekle dövüş. Yok mu hiç? Birine bulaş. Sokakta birine bulaş. Madem dövüş etmek istiyorsan. Bu insanlar hep böyle nerede bir zavallı var, onlara genelde bulaşıyorlar. Sonra da diyorlar ki çok sinirliydim, öfkeliydim, beni alttan alsaydın. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Birazcık böyle kendimizi lütfen değerimizi bilelim. Ee, kendi değerlerimizi de koruyalım. Sen, ben konuşmazsak bunları böyle geldi böyle gidecek diye böyle toksik toksik ilişkiler, toksik toksik insanlar ortaya çıkacaktır. Narsistler ortaya çıkacaktır. Ee, kadın katilleri, kadın düşmanları ortaya çıkacaktır. O yüzden kendi hakkımızı savunacağız. Kadın ve erkek eşit arkadaşlar. Nasıl senin durumun iyi olunca geliyor senden para almayı biliyor o adam. Demek ki eşit değil mi? Veya sen senin biriktirdiğin parayı alıyor. Sana aldığı hediyeyi geri alabiliyor. E, demek ki ne var? Eşitlik var burada. Sen de çalışıyorsun, o da çalışıyor. Sen de bir şey yapıyorsun. Ev hanımısın, evde bir şeylerle uğraşıyorsun. O da dışarıda uğraşıyor. Yani <clears throat> her insan bir şeyle uğraşıyorsa, emek veriyorsa burada bir eşitlik olması gerekiyor. Erkek ve kadın eşittir. Bitti. Bu konu tartışmaya kapalı. Birinin önünde bir organ var diye, cinsel organ var diye e, bir kadından daha üstün olma yetkisine sahip değil. E, veya işte biri e, ne denir? Daha toplumda at, e, ataerkil bir toplumda yaşıyoruz, Türk toplumunda. Yani Onun benden üstünlüğü yok bir erkeğin. Anlatabiliyor muyum? Ama ne üstünlüğü olur? Güzel sever. Adam gibi sever. Üstün olur o kadından. Ne bileyim sevgisiyle, aşkıyla, e, mücadelesiyle, dedim güzel davranışıyla o kadını başının üstüne koyar. Sen benden üstün, beyimsin, erkeğimsin, adamımsın der. Bu kadına ait bir kavram. Ama sen kendi kendine ben ondan üstünüm diyemezsin. Eşit. Her, her insan eşit. Eşit doğduk, eşit ölüyoruz. Aynı toprağa gömülüyorsun. Kadınla erkek farklı farklı gömülmüyor. İkisi de aynı toprağa gömülüyor. Aynı yere gidiyorsun, cennet cehennem. Allah bile bizi ayırmamışken sen nasıl ayırıyorsun? Yani ve güçsüz, tamam güçsüz belki ama kadınların da gücü var. Yani şiddete karşı koyun arkadaşlar lütfen. Sonra bu insanlara biraz e, hatalarını görsünler, tekrarlamasınlar. Benim amacım o. Tekrarlanmasın, yaşanmasın aynı kötülükler. Güzellik varken, barış varken şu güzelliğe bakın, güneşin güzelliğine bakın. Her şey çok güzelken hayatta niye böyle kavga, dövüş, ille bir şeyi yıpratacağız, kıracağız, dökeceğiz, bir şeyi kaldırıp atacağız. Ne gerek var? Üç günlük dünya zaten. Evet, içimde döktükten sonra böyle sizlere e, çok kızıyorum çünkü sinirleniyorum. Bana çok geliyor danışanlarım böyle. Yıpratmayan güzel sevgiler yaşasın, yaşatsın Rabbim lütfen. Tanrım'dan isteğim bu. Güzel insanlar versin hayatımıza hepimizin. Ee, ve güzel güzel ilişkiler yaşayalım. Kolektifte peki çok konuştum. Bu insan seninle ilgili ne düşünüyor? Bak diyor ki benim diyor sorumluluklarım çok fazla. Stres ve baskı içindeyim. O yüzden şu anda seninle uğraşamam. Yani aşk hayatıyla uğraşamam diyor. Ve e, senin ona ihanet ettiğini düşünüyor. Belki sen işte kendine bakıyorsun, güçlüsün, kuvvetlisin. Ondan sonra ayrıldın, böyle yıka, yıkılmadın, yıkılmadığını düşünüyor. E, ve bu nedenle acı ızdırap görüyor. Yani biraz narsist bir insanla birlikte olabilirsin. Diyor ki ruh sağlığı bozuk birisiyle ya da e, bana ihanet ediyor. Kesin diyor ihanet edecek, ben biliyorum işte. Ya ayrılmışsın, neye ihaneti? Ayrıldığın zaman bir kadını unutacaksın kardeşim. Ayrıldığın zaman bir erkeği unutacaksın. Sen nereden biliyorsun onun şu anda ne yaptığını? Belki ihanet ediyor, belki seks yaşadı. Belki dün gece biriyle birlikteydi. Bunları bir kenara bırakacaksın. Size ihanet edilmiyor. Ayrılığın oluşturduğu bir şey bu. Ayrılma o zaman kardeşim, bırakma. Sevdiğini elinden tut, mücadele et. Ve e, güven, güven duygusu da oluşacak. İlerleyen zamanlarda biraz önce on dört Ocağı bekleyin. Dolunayda güven duygusu oluşacak. Şunu söyleyebilirim ki koruyucu olacak. Size karşı koruyucu, kollayıcı olacak. Yani sizi kaybetmek istemeyecek. Böyle bir enerjiye giriyor bu insan. Ve geri dönecek mi dedim. Geri dönecek. Hatta evlilik, yüzük, ciddiyetle böyle yani bir madde tutulur, elle tutulur bir şeyle gelecek. Belki size ev alacak, belki yuva kuracaksınız. Böyle bir enerji söz konusu. Aşık mı diye sorduğumda e, hala kendinde güvensizlik hissediyor size karşı. Peki bu duygulardan arınacak mı? Evet, arınacak. Yeni bir başlangıç yapacak sizinle. Alın kabul edin hemen bunu. Çünkü çok güzel bir sayfa açmayı düşünüyor. Temiz, düzgün, e, gurur verici, Ve böyle çok gerçekten de toplum önünde de sosyal olarak da sizinle olmaktan mutluluk duyuyor ve sizi böyle koluna alıp e, takacak. Erkeksen de kadınsan da bu insan seninle evlenecek. Ciddi, sonsuza kadar güzel bir aşk yaşayacaksın. Evet. Şimdiden bence al kabul et. Sonsuza kadar birlikte olun.